Kara bulut karşıdayı aşacak. Söylesem sırlarımı ha bu deniz taşacak.
Pa pa pa. Ne oldu sen dünya yanarken saçını mı taraysın? Yok saçımı ben taradım zaten. Ee, şey koşuya gidiyorum. Ben ne dedim? Bir daha zor görürsün Esme'nin yüzünü. Hak ettin.
Çok biliyorsun sen. Edeceksen içeride et revirevini. Soğuk.
Bence sen Esme'nin yokluğundan üşüdün.
La ilahe illallah. Ömrümü yediniz.
Amcam mesaj attı dün bana. Konağa gelecekmiş.
Şimdi nereye geliyor? elli tane adam diktim oraya ya. Hiçbir yere gelemez merak etme.
Senden başka kimseye lahana sarması etmeyeceğim.
Ama o herifle aynı evde olacaksın.
Eli elime değmeyecek ulan. Düşman o düşman.
Biz yemekteyken kuduracaksan hiç kudurma. Elim eline değmeyecek. Lahana sarması da etmeyeceğim o ha. Düşman o düşman.
Koçari geber de.
Esme, Esme de.
Git vur kafasına da getir o abim olacak sığırı.
Şerif'ten boşanmadım diye onu vurmaya kalktı bu daha iyisi.
Vurur vurmaz sahne ula. Sahne. Keyfin kayası mısın?
Çok yanlış yerde cırlaysın farkında mısın?
Evet farkındayım, farkındayım. Ama böyle seninle aynı fikre sahip olmak fikri bile şu an beni çok sinirlerimi bozay.
O amcan bir şeyler karıştırıyor.
Aa, babaanneciğim, ebedi inanmam ya, harbi mi?
Bu düğün olacak. Ben onu demeye geldim. O düğün olacak hemen. Yarın düğünümüz oluyor mu? Yoksa ben de yakayım mı sizi?
Tehditle kendine koca alacaksın. Öyle mi seveceksin?
Öyle.
Şerif çekil ayağımın altından.
Aman ablacığım buyurun. Ben ne yapayım, nereye koyayım kendimi?